Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün <clears throat> eski tabletimden video çekiyorum. Çoğu zamandır oyuna geçmediğim için arkadaşlar bana bir sürü ödül verdi arkadaşlar. Oyuna geçer geçmez bir sürü ödül verdi. O gördüğünüz 12 tane ödül ise hepsi beleş oyuncular ve efsane ve siyah toplar. Şimdi arkadaşlar mevcut oyunculara bir bakalım arkadaşlar. Bu yetenek ağacları arkadaşlar, bunu hemen geçiyorum çünkü siyah top çıkmayacak. Ama şimdi Barcelona'nın tüm oyuncularını açalım. Arkadaşlar bundan da bir gümüş top çıktı. Şimdi paketlere geç, toplarımıza geçiyoruz. Ama bir dakika. Şunu açalım. Arkadaşlar bu büyük paket açılımına, bu büyük top açılımına ay ben niye bunu açtım ya? Kaleci açacaktım. Neyse. Çöp çıktı zaten arkadaşlar. Şimdi büyük toplara geldik. Arkadaşlar hepsi gördüğünüz üzere beleş oyuncuları veriyordu yılbaşı Gift from Messi kampanyasından. Arkadaşlar bu büyük top açılımına, beleş top açılımına gerçi bolca bir like bekliyorum sizlerden. Pedro'yu aldık. Burada Hector Bellerin vardı herhalde, 87'likti. Hector Bellerin aynen 87'lik. Bunu arkadaşlar benim hep işime yarayacak oyuncular çünkü kadrom daha sıfır. Bu da 86'lık defansif ortası Omar Mascarell. 88 mi 89 mu Boateng 88'miş. 94'e yükselmesi birazcık abartı gibi. Şimdi son bir oyuncumuz ise 91'lik Paulo Dybala. Son bir oyuncumuzu aldık ama artık kimin geleceği belli değil. Siyah toplara geçtik. İlk topumuzdan bir Messi geliyormuş be. Ve İtalya mı İngiltere? Hadi kaleci ya. Kaleci versin arkadaşlar. Jamie Vardy. Neyse tamam, fena değil.
Şimdi diğer bir topu açtık. Yine İngiltere'ye gittik. Ya bir kaleci. İngiltere'de kaleciler çok iyi. Kaleci mi? Yok, Rashford. Hızlı bir oyuncu, yine de iyi yani. Marcus Rashford. Şimdi bir tane de efsane açalım. Hem bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet. Hadi ya, bir Maradona gelsin. Geliyor. Kim geliyor? İlk efsanemiz bu hesaptan. Ve Maradona bir anda sol ayakla vurdu ya, Maradona sandım ama kim bu? Kim bu ya? Van der Vaart kötü. Çok kötü. Fransa. Fransa, oha. Kim geliyor? Mbappe, Neymar olabilir. Ve kaleci, tamam, çok iyi. Kaleci bulduk arkadaşlar. Keylor Navas. Tamam, çok iyi oldu bizim için. Son siyah top. Geliyor. Kim geliyor? İtalya mı ne? Yine İngiltere. Artık kaleci istemiyorum. Ama şimdi kaleci verirse. Yok, tamam. Bernardo Silva çok iyi. Bernardo Silva'yı da bulduk. Arkadaşlar son iki efsane. Son toplarımıza geldik. Hadi bakalım. Kim geliyor? Yok. Maradona değil ama. Kim bu ya? Kluivert mi? Elber oğlum. Çok kötü gidiyoruz ya efsanelerden. Hadi ama artık ya. Böyle olmaz ki. Hep 85 verdin ya. Lan yine aynısını verdi ya. Şansa bak. Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Evet. Arkadaşlar açayım mı diye bir düşünüyorum da. Bir taraftan takımdan açayım arkadaşlar.
Haftanın takımından Ronaldo olur. Denayer güzel olur. Stoper. Hadi bakalım. Toni Kroos geldi. Hiç fena değil. İşe yarar bir orta saha arkadaşlar. Arkadaşlar ya da devam edeceğim ya haftanın takımından. Canım çekti. Hadi ya, Fransa mı? Değil. Evet, İtalya'ya gidiyoruz. Kim geliyor? Ve Romagnoli, bir dakika, ya da Hernandez mi? Aynen. Theo Hernandez sol bek. Tamam. İyi. Hiç risk almayacağım arkadaşlar. İkonikten açmayacağım. Son topumuz. Son topumuz arkadaşlar. Günün de son topu. Hadi bakalım. Haftanın takımı bitiyor. Yine İtalya'ya gidiyoruz. Bu sefer kim bu ya? Lozano ya. Lozano. Arkadaşlar bir bakacağım. Hemen kadromuzu yapalım. Arkadaşlar şunları şimdi yerlerine koyuyoruz. Ya devam edeceğim. Sol bekimizi koyalım. Defansif. Arkadaşlar orta sahamız tamam. Şimdi sağ bek. Defansımız da fena değil. Navas'ı da koyalım. Şimdi ama çok sağ açık var ya. Sol açık. Lozano'yu koymuyorum. Forvet'e de Elber'i koydum. Yedekleri birazcık dolduralım. Aa, bunu koyamıyoruz ya. Evet. Aa ya, Elber'i koyayım 2 saattir. Arkadaşlar zaten Elber açılmıyor. Şimdi bunları da koyuyoruz arkadaşlar. Elber'e basacağım.
Hiçbir defansımız yok. Şunu alalım diye. 2300 takım gücü. Arkadaşlar çok da fena değil. Neyse basmayalım. Ha, bu olmuyor gerçi. Tamam. Arkadaşlar kadromuz böyle. Güzel bir kadro oldu. O beleş oyuncular çok yarardı takımımıza. <clears throat> Arkadaşlar sizleri seviyorum. Borç like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.